Biz de şimdi Tottenham ile açılan Asda marketi. Şöyle bir reylleri göstereyim dedim.
Hey, good afternoon. Thank you.
O Türkiye'deki bazılarının Avrupa'da reyller boş, millet acından ölüyor dedikleri için bunu çekim yapın dedim. Böyle gösterim, görsünler bakın. Reylerim boşmuş, kendilerinin kafalarım boşmuş.
لا ما كاين اللي كيديروا في الكره، كاين اللي كيديروا كره خالد، تقدر تجبرها شي واحد حداك.
Görüyorsunuz her taraf tıklım tıklım dolu.
My name's Kieran. We're working on behalf of Openreach.
Herkese selam ve sevgiler.
I was